Çok heyecanlıyım. Festivalin dördüncüsü ee, büyüdü, serpiliyor. Ee, yani heyecanımı mazur görün. Ee, arkada çok tatlı bir arı kovanı gibi büyük bir emekle, e, gönüllülükle böyle kalpten bir çalışma oluyor her yıl. O yüzden herkese çok teşekkür etmek istiyorum öncelikle. Ee, içinde bulunduğumuz e, dönemde, çağda katman katman yaslarımız birikiyor. Ee, bireysel yaslarımıza alan dahi açamadığımız bazen anlardan geçiyoruz. Ee, kolektif iklim e, biraz sert ama her ne olursa olsun şefkat her daim o iklimin biraz yumuşaması için elimizden tutuyor ve dilerim ki tutsun. Hmm, Bugün böyle birlikte bir hmm, şefkatli vakit geçireceğiz aslında. Kendimize ayırdığımız bir hediye gibi düşünebiliriz bu anı. Size hmm, az sonra pratiğin arasında çok sevdiğim İranlı şair ve ressam Sohrab Sepehri'nin, çok sevdiğim bir arkadaşım Pune Haeri'nin yıllar önce çevirdiği bir mektubu okuyacağım. Bu mektup benim kalbime çok dokunur. Çünkü içinde hem umudu, hem yası, hem şefkati, birliği ve bir yandan da yaşama, hayata, bildiğimiz ve inandığımız doğrulara devam edebilmeyi barındırıyor. Ve e, Sohrab'ın çok sevdiğim bir dizesi var. Diyor ki yağmura gitmeli, gözlerimizi yıkamalı ve dünyayı başka gözlerle görmeliyiz. İşte bu otuz dakikada eğer mümkünse her şeyi bir kenara bırakıp dünyayı başka gözlerle görebilmek için bunun niyetiyle burada bir arada bulunabilir miyiz? Ve bununla birlikte eğer içinizden gelirse benim pratiğimde var. Şu an bu otuz dakikayı yaşamın içinde, burada olan ya da olmayan fiziken, her, herhangi bir canlıya ya da tüm yaşama, kime adamak istiyorsanız, adamak gelirse de belki bir dakikada şöyle bir hem kendimizi yumuşakça şefkatle bulunduğumuz yere yerleştirirken hem de bu adamayı yapabiliriz. Ben bu arada mumumuzu da yakıyorum. Çünkü her şey bu mumla başladı, değil mi? İlk çağlarda ateş yakıldı ve etrafına toplandık ve hikayelerimizi ve yaslarımızı ve o günü yaşadıklarımızı ve neşemizi ve sevincimizi kutlamaya başladık. Bir arada birbirimize el verdik, omuz olduk.
Geçtiğimiz yıl en yakın arkadaşlarımdan bir tanesini e, uğurladık. E, ben hem dünyadaki şu an ızdırap çeken bütün canlılar için hem de Ezgi için e, yaktım bu mumu. E, birbirimizin elleri birbirimizin omuzlarından eksik olmasın dilerim. Ve bu da bir aradayız. Şu an aslında birbirimizi de kucaklıyoruz. Şimdi kendinizi ne olur rahat ettirin. Oturabilirsiniz, uzanabilirsiniz. Eğer oturuyorsanız zeminle temas eden o bedeninizin kapladığı yeri fark edin. Ya da uzandığınız yere değen yerleri fark edin. Odada kapladığınız yeri, bedeninizin ağırlığını. Yumuşakça kendinizi olabildiği kadar rahat ettirebilir misiniz? Şöyle bir bedeninize içeriden bakın ve bizi yaşama bağlayan nefesimizin varlığını fark edelim. Derin uzan bir, birkaç nefes alalım birlikte. Omuzlarımız aşağı doğru insin. Bırakalım. Her şey gevşesin. Tıpkı güneşte eriyen bir dondurma gibi. Bulunduğumuz zemine iyice yerleşelim. Yaşama güvenelim. Zemin bizi taşıyor. Nazikçe gözlerinizi kapanmaya davet ediyorum. Önce şu an tavrınızı fark edin. Burada bir müddet kendimle oturacağım. Kendime bu anı ayırıyorum. Kalbimde tuttuklarım var. Özlediklerim var. Hatırladıklarım var. Ve onlar için de oturuyorum kendimle birlikte otururken. Eğer içinizde bir karşılığı varsa elinizi kalbinize yerleştirebilirsiniz. Kolunuza, yanağınıza dokunabilirsiniz. Kucağınızda dinlenebilirler. Sadece şu an meraklı bir keşif halindeyiz. Yatıştırıcı, yumuşatıcı, destekleyen, elimizin sıcaklığını hissetmek için bir dokunuş. Her şey temasla başlıyor bu hayatta. Biz de şu an kendimizle bir temasta bulunalım. Hatırlayalım kendimizi. Şefkati ve sevecenliği duyumsamak ve uyandırmak için. Ne işinize yarıyorsa, hangisi sizi rahat hissettiriyorsa. Birkaç nefes bu araştırma halinde kalalım.
Ve belki ellerimizden bütün bedenimize sevgi, şefkat, sevecenliğin aktığını hayal de edebiliriz. Aramızdaki bağlar görünmez ve çok kuvvetli. Bu bağlara gülümseyebilir misiniz belki? İçeriden minik bir gülümseme. Sevgili Sohrab mektubunda diyor ki arkadaşı Nazi'ye, dün mektubun elime ulaştığında buluşmamızın ayak izleri henüz tazeydi. Şemiran'ın gün ortasında nelerden konuştuk? Ellerim dünyanın ışığıyla doluydu ve sen ruhunun güneş sızan gölgelik yerindeydin. Arada kuş gibi şaşkınlığa düşüp öylece duruyordun. Nazi, sen sudan daha iyisin. Buluttan bile iyisin. Ve tan vaktine yetişeceksin. Tökezleme sakın. Ben senin dostunum ve elini tutarım. Akıcı ol. Kuşlar böyle ve bitkiler de. Ağaca vardığında izlemek için duraksa. İzlemek seni gökyüzüne ulaştıracak. Bizim zamanımızda izlemeyi öğrenmemiş insanlar ve ağaçlar sadece süs nesnesi. Ve kimsenin komşunun bahçesindeki çiçeklere inancı yok. Aidiyet yok olmuş. Kimse ay ışığında gezintiye çıkmıyor ve bir kargının uçması zihinleri açmıyor. Ve kimse bahçenin çitlerinin yanında Tanrı'yı görmüyor ve sonsuzluğu bir bardak suda bulmuyor. Gözlerde dal yok, damarlarda gökyüzü akmıyor. Bu devirde ağaçlar insanlardan daha yeşil, dağlar arzulardan daha büyük. Sazlıktaki sazlar düşüncelerden daha dik. Kar yüreklerden daha beyaz. Aldırma Nazi. Gün gelecek. Komşunun bahçesini sulayacağım. Ve sen komşunun ağacına selam vereceksin. Ve çekirge kuşu çatımıza tüneyecek. İnsanlar ağaçlardan daha şefkatli olacaklar. Şimdi dükkanlarda çiçeklere fiyat biçtikleri ve horozları gün doğmadan kestikleri, atları arabaya koştukları ve kalmış yemekleri dilencilere verdikleri için incinme sakın. Bu böyle kalmayacak. Kendi yokuşunu tırman Nazi ve gün doğarken kendi yolunu gözle. Dünyayı okşa, kapıyı arala, sarmaşığı gör, aydınlığa sarıl. Çöplerden yüz çevirme, hakikatin bir parçası onlar. Filizlen.
Taşacak kadar dolmalısın. Böylece bolluğun her yöne dağılsın. Bir ses seni çağırıyor. Duy, yola koyul, kendine örnek ol, kendi gözlerinle bak. Bulduğun şeyle yaşa. İçine kapan ki başkalarına yaklaşasın. Kendi habercin ol. Kendi mesajını dillendir. Meyveleri kendi içinde topla. Göreceksin bak, dalların öyle bereketli olacak ki sepetler arzulayacaksın ve fileni doldurmak için tek bir dalın meyveleri sana yetecek. Bu bulutlu günün ortasından sana seslendim. Dünyanın ortasından sana sesleneceğim ve sesinin yolunu gözleyeceğim. Bu yalnızlık vadisinde su gibi ak ve fısılda. Ben duyacağım Nazi. Bırakın kelimeler kalbinize, kulaklarınızdan yumuşakça insin. Yankılar halinde sadece oturuyoruz burada birlikte. Ben duyacağım. Bizler burada duymaya gönüllü olarak toplandık bugün ve duymaya gönüllü olarak bir aradayız. Bir parça daha, bir parça daha kendinizi şefkatle sarıp sarmalayabilir misiniz? Bırakın bacaklarınız gevşesin, karın gevşesin, göğüs kafesi yumuşak. Nefesler kendiliğinden özgürce dolsun ve boşalsın. Her bir nefes biricik. Ve belki şu an içinizde bir soru belirebilir. Belki bir cevap belirebilir. Bunlara daha da açık olabilmek için bir parça daha bulunduğumuz yere yerleşebilir miyiz?
İhtiyacımız belki de bu yüzyılda hep birlikte girdiğimiz bu odadan yavaş yavaş geri adımlarla el ele çıkmak ve şefkatle kalpten birbirimizi dinleyerek harekete geçmek olabilir mi? Çok sevgili hocalarımdan biri şefkat bir eylemdir der. Şu an hep birlikte şefkat eylemi içinde olduğumuz hatrında ve kalbinde kalabilir mi? Ve şimdi eğer sende karşılığı varsa tüm pratiğin başında, kalbinde ve hatrında tuttuklarını gözünün önünde canlandırabilir misin? Çok sevdiklerin, çok özlediklerin, yardım etmek isteyip ulaşıp edemediklerin, sular, ağaçlar, toprak anne, çocuklar, hayvanlar, kadınlar, erkekler, tüm dünya, senin için her ne ve her kimse. Acaba gözünün önünde tüm dünyanın etrafında el ele tutuştuğumuzu imajine edebilir misin? Ve benim kelimelerimi tekrar etmene gerek yok. Kendi kelimelerinizle, kalbinizden şu an ne geçiyorsa. Dilerim güvende olalım. Dilerim hatırlayalım birliği.
Dilerim ızdıraptan bir nebze olsun özgür olalım. Dilerim yolda kalalım. Dilerim birbirimize yoldaş olalım. Güvende olalım. Kalbinin üstüne bir çiğ damlasının çiçeğe düştüğü gibi kendi kelimelerini bırakabilir misin? Niyetlerini, dileklerini. Ve eğer senin için uygunsa bulunduğun yerden yavaşça, yumuşakça, kendi ritminde minik minik bedenine hareket getirebilirsin.
Çok yavaş, nazikçe, eğer gözler kapalıysa ışıkla buluşturabilirsin. Eğer içinden bir şey paylaşmak isteyen varsa elini kaldırabilir. Bir dilek, bir temenni, bir aradalığa dair, yasa dair. Bir on dakikamız var. İstiyorum ki sizler de sesinizle alanda bulunun ya da hep birlikte sessizce bakışabiliriz. El kaldırmanız yeterli.
Ee, alan için çok teşekkürler. Bu şiiri gerçekten şiir çok içime geçti ve böyle uzun süredir kavgalı olduğum bir şeyle barıştım şiiri okurken. Ee, yani böyle çok buradan geldi geçti. Onun için şiiri acaba e, chat bölümüne yazma şansınız olabilir mi? Onu isteyecektim.
Peki.
Ee, ikincisi ben hayatımda çok fazla kayıp yaşadım. Hepimiz gibi ama insani yönden de çok fazla kayıp yaşadım. Çok ölümler oldu. Çok em, kayıp ve yas dolu bir aslında bir yaşamım var. Var ama ö- ben yirmi yaşımdan beri, şu an yirmi beşim. Ee, Ölüm ve Yas platformunun yaz festivallerine katılıyorum. Hatta bu dördüncü oluyor. Yani çok erken tanıştım. Şin kavramı, Kürtçe'de şin diyoruz biz.
Şin.
Evet, e, yani kadınlar bizim orada yaz çok yaygın ve çok güzel işlenir. İşte bütün kadınlar oturur, ağıt yakar, ağlar e, ve simsiyah giyinir aslında. Ama yasın bu olmadığını da aslında biraz sizinle, sizlerle, sizleri izleyerek, Clarissa Estes'in dediği gibi manevi annelerimi takip ederek e, öğrendim. Onun için bu aslında bir noktada e, kendi öz ailemdeki kadınlardan ziyade sizden gördüğüm o yas içinde hani bir teşekkür gibi bir şey olacak bu söz. E, Bu e, söz isteme diyeyim daha doğrusu, açılma. E, yasın bize bu yönünü de gösterdiğiniz için size teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum Ronahi. Şin dediğin jin diye yazılan.
Jin kadın demek, şin, şin ise e, yas demek.
Evet. Şin. Yas demek.
E, Em şin bigirin diyoruz mesela. Diyoruz ki bir yas tutmalıyız diyoruz bir ölü olduğunda ve e, işte bu şin tutmak dediğimiz şey de hani yas tutmak direkt.
Hı hı.
İşte şu an işte onların şini var. Onlar şinde, onlar yasta. Öyle.
Şin.
Yani şin burada yas demek Kürtçe'de.
Çok sağ ol paylaştığın için. Yepyeni bir şey öğrendim. Çok teşekkürler kendi adıma. Ve buradan hem ailenin kadınlarını hürmetle selamlıyorum, sevgiyle. Hem de kayıpların için, kayıplarınız için kalp serinliği diliyorum. Hani elleri omzunuzda olsun dilerim ki. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Ben yazıyorum chat'e bu arada mektubu. Parçalar halinde yazacağım. Ama zaten e, mail atarsanız da hani platforma şu an kopyalayamazsanız orada da biz size mutlaka yollamış oluruz.
Hı hı.
Ama zaten şu an chatten direkt kopyalayıp alabilirsiniz. Başka ses etmek isteyen var mı? Ve aslında sesle birlikte sessizlik de ne kadar kıymetli, değil mi? Bazı şeyler sessizce kalabildikçe açılıyor ve okyanusun dibinde gibi yavaş yavaş gün ışığına doğru kavuşuyor. Burada içinden bir şey paylaşmak gelen de olabilir. Bir dize, bir şarkı. Biraz daha vaktimiz var ve sizi de duymaya çok hevesli ve meraklıyım.
O zaman yavaş yavaş birbirimize şöyle bir bakalım. Sohrab'ın arkadaşına dediği gibi.
Bir söz almak isteyen var Melikeciğim.
Ah, pardon.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, teşekkür ederim. <laughs> Ee, öncelikle ben de e, aşkımın yasını tutuyorum. Ee, ve oku, yani okuduğunuz şiir e, kalbime dokundu. Ve oradaki Nazi, <laughs> benim annemin adı Nazife, biz ve ona Nazi deriz. <laughs> Ee, ve e, annem bu aşkımı bilmiyor.
Ah,
Sanki böyle onun sesinden bana okunuyormuş gibi hissettim. Ee, o yüzden de e, şefkati kalbimde hissettim. Teşekkür ederim. Ee, ve sonra şeyi söylemeye başladım hani meditasyon bittiğinde. <clears throat> Elbette bazen çiçek açıp bazen solacağım. Elbette daldan dala konup sonra uçacağım. Elbette bazen hızla dönüp bazen duracağım. Elbette bazen söyleyip bazen susacağım. Teşekkür ederim. <laughs>
çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Alana şarkı da geldi sayenizde. Çok teşekkürler. Ve ayaklarınıza sağlık diyorum. Kalplerinize sağlık diyorum. Festivalimiz devam ediyor bu akşama kadar. Çok emek var arkada ve böyle hani hep beraber burada olduğumuz için çok mutluyum. Ee, kalplerimiz Rilke diyor ki kötülüğü ancak sevgi iyileştirebilir. Geçenlerde bir yerde bir cümleyle karşılaştım, mıhlandım. Diyordu ki Tanrım kalbimi onar. Kalbim kırılıyor ama sen benim kalbimi onar. Ben de bugün hani Tanrım kalplerimizi onar lütfen. Birbirimizi görebilelim, duyabilelim ve Ben bugün barış diliyorum. Yaşamın her kademesinde, hayatın her kademesinde. Çok teşekkürler.